Samet.
Haşmet.
Samet.
Haşmet. Haşmetler gönder faturayı.
Ya ne faturası, ne haşmeti be Samet. Kendine gel.
Ah, deprem mi oldu?
Depremi birazdan sen yapacaksın. Benim Rihter Samet'im. Takvime baktım. Bugün tam zamanı. Ay uyuyor ya. Samet. Samet.
Ay.
Bak Samet. Yarın düğün gecesi. Son yirmi dört saatlik avantajımız var. Ateşten gömlek giydiğimiz günlerdeyiz.
Hülya bak zaten dün sabaha kadar uyumadık. İşte de çok yoruldum. Vallahi gözümü açamıyorum.
Samet uyuma. Gözünü seveyim uyuma. Gel. Al. Sametciğim. Al al. Hadi. Hadi ne olur ne olur. Aferin. Bak bu çocuğu yapalım sonra hep uyuyacaksın.
Ablacığım bitirdin saçı artık yeter ya. Al şu tokaları.
Kız dur, nasıl gelinsin sen?
Sıkıldım ama yani böyle bir gelinim işte sıkıldım.
Aa, sıkıldım mıkıldım mı anlamam. Kırk yılın başı yaptığım gelin başı. Hem gazetelere çıkacak. Konuşturmam lazım sanatımı.
Ay topuzumun sanatçısı. Bana bak, herkes aynı ilgiyi istiyorum. Ekranlara çıkacak bu saçlar başlar. Magazin basınını süsleyecek.
Şş, ben Hürrem topuz istiyorum.
Bana da Hürrem topuzu yapın. Bana da, bana da.
Anneciğim biraz abartı olmaz mı ya?
Yok kızım, niye abartı olsun? Sosyeteye gelin veriyoruz. Şimdi yaptırmayacağım, ne zaman yaptıracağım?
Merak etme Melahat ablacığım. Ayşe'nin saçı bitsin. Sana Hürrem topuzundan daha güzel bir şey yapacağım.
Kız Ayşe, gelin alıcısı kaçta olacak?
Ya yok ne gelin alıcısı ya. Biz kendimiz gideriz.
Aa.
Ne diyorsun sen Ayşe?
Ne diyorum ya?
Kızım sen ne diyorsun? Dul kadın mı veriyoruz? Tabii de gelip evden alacaklar seni.
Tabii canım, abin heves ediyor. Kocam yedi düvele kafa tuttu, Sabri'yi dövdü de hapislik oldu. Tabii ki gelip alacaklar.
Yani gelin alıcısız olmaz diyorsunuz.
Olmaz, olmaz.
Hem de gelin arabasıyla gelip alacaklar.
Ha?
Metrobüste mi gideceksin?
Yani çok saçma. E, arayayım ben o zaman.
Ara kızım, ara, ara. Ara, ara.
Ara, ara, ara. Ara yengem ara. Ara. Hadi ara, ara, ara. Ara yengem ara.
Hadi sen bir ara.
Ara, ara.
Bir dakika, bir dakika. Ne alıcı?
Gelin alıcı, gelin.
E, tamam. Binin taksiye gelin, ben parasını öderim burada.
Ya senden taksi parası isteyen mi oldu ya? Saçma sapan konuşma. Bizde adet böyle bak. Gelip alacaksın yoksa tek başına evlenirsin.
Bir de bu çıktı ya. Oğlum hadi açsanıza, ne yapıyorsunuz ya?
Alo.
Alo. Oğlum neredesiniz ya, hadi. Kuaförün oradayım ben, çabuk gelin, çıkacaklar şimdi.
Alo, sesin gelmiyor. Sesin.
Kuaförün oradayım, kuaförün, gelsenize çabuk.
Aa. Hadi hadi boş ver ya, sen yerle şunu.
Ay sizin yapacağınız işi ya.
Ay ne oluyorsun Samet?
Ay ne bileyim Hülya. Çok fenayım böyle. Yanıyorum. Ateş içindeyim böyle alev alev.
Tüm gece bassaydı ya ateş. Döndün sırtını uyudu. Hele o çocuk bizimkinden önce dünyaya gelsin. Ben sana o zaman gösteririm gününü.
Hülya çok fena kaşınıyorum.
Afiyet olsun Yelda.
Geldi abla. Samet beni kuaföre bırakacak. İstersen sen de gel.
Yok, ben o kadar büyük çaplı bir şey düşünmüyorum.
Ay ne bileyim, biricik oğlun evleniyor, dünürlerin gelecek. Ayıp olmasın onlara.
Ay, şimdi bu benim gelin var ya, geldiği gibi bir tane doğurur. Ondan sonra bir tane daha doğurur. E bir tane de kazayla olur. E bunlar çocuk sever zaten. E Muhsin tabii çocuk özlemiyle yanıp tutuşuyor. Sen de bir torun veremedin kucağına. Hı? Şimdi artık Muhsin torunları görünce delirir, delirir, delirir sevinçten. Ben de diyorum ki e bu ev tabii bize zamanla dar gelecek değil mi? O yüzden siz yeni bir yer baksanız iyi olacak.
Hiçbir yere gitmiyoruz biz. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun Yelda abla?
Ay canım benim, ben kimseyi kovmuyorum. Sadece burası bize küçük gelecek diyorum. Hadi, hadi, hadi işinize bakın, hadi.
Samet sen de bir şey söylesene.
Şimdi Hülya'cığım sen öyle dedin diyor. Baba.
Ne dedin sen bu çocuklara? Kızın yüzü ağlamaklıydı.
O küçücük beyniyle bana laf sokmaya kalkarsa böyle üzülür gider işte. Yelda abla, Yelda abla.
Hadi gel dışarıdaki hazırlıklara bakalım. Bir eksiğimiz var mı, bir yanlışımız var mı? Sen de yardımcı ol bize.
Ay vallahi Muhsin. Yani Kerem için öyle hayallerim vardı ki böyle hepsi yıkıldı gitti. Hiçbir şey yapasım yok böyle hepsi yıkıldı.
Yahu oğlumuz sevdiği insanla evleniyor. Ne var bunda?
Ne öyle ağzını burnunu yamultuyorsun? Yalan mı söylüyorum? Sanki zorla evlendiriyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu evliliğe en fazla bir sene veriyorum. Çünkü arada uçurum var, uçurum.
Şey baba. Bu gelin alıcısı mı ne bir şey varmış. Bizim şoförlerden birini yollayalım kızı alsın gelsin olur mu? Olmaz mı?
İşte, işte dediğim uçurum bu. Şimdi ben bir sene veriyordum ya. Altı aya indirdim onu Muhsin. Altı ay.
Uzaylı mısın ulan sen? Damat gider gelini alır gelir. Hadi çabuk, çabuk hazırlan. Volkan'a söyle o da hazırlansın. Arabalardan birini gönder gelin arabası olsun. Ben Samet'lere söyleyeceğim. Onlar da işini bitirince oraya gelecekler. Sen gelir misin diyeceğim ama...
Sence?
İki üç kilo da şeker, lokum, çikolata, fındık, fıstık bir şeyler al. Kabuklu yemiş al. Gelin çıkarken üstüne atacağız.
Pirinç atılır baba.
Allah Allah, pirinç atılırmış. Oğlum şeker atılır ki çoluk çocuk kapışıp yesin. Bir de gelini alıyoruz ağzımız tatlı olsun anlamında.
Bir de gelini ata bindir Muhsin. Bindir ata Muhsin olsun bitsin, tam olsun.
Baba nereden bulacağım atı şimdi?
Oğlum saçma sapan konuşma, git beni sinirlendirme hadi.
Ha?
Aslında sana inat onu da yapmalı ama ah ulan ah ah ah. Tamam mı her şey burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?